Ben İrem, Minecraft'a hoş geldiniz. Hemen gidelim. Şöyle şimdi sizinle ev yapacağız arkadaşlar bugün. Şimdi ilk öncelikle işimize yarayanı alalım. Şunu. Sonra şu ikisi. Tamam. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle şöyle köşelerini kaç tane yukarı? 6 tane yukarı yapacağız. Bir tane yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Durun arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Tam 6 tane yapmışız. Şimdi ilk başta şöyle şunları 7 tane koyacağız. İlk öncelikle bir tane koymuşsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam. Yok 7. Ah arkadaşlar yanlış yaptık yeniden. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam, 7 tane toplam. Şunu kıralım. Şöyle düz olacak çünkü. Tahminen galiba. Hemen bir yukarı çıkalım. Şunları da yıkalım hemen. Şunları şöyle koyalım. Tamam. Şimdi böyle yaptık arkadaşlar. <clears throat> Şimdi altını şöyle. Çok yüksek olmasın arkadaşlar. Çünkü yüksek olunca birazcık kötü oluyor. Ama yüksek yapmak isteyenler yüksek yapabilir yani. O sorun değil. Ama en iyi boyu onların aynı olması gerekiyor. Yoksa benim yaptığım gibi evden çıkmaz. Tamam. Arasına beyaz koyalım.
Şöyle yana doğru 7 tane koyduk. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şunu kırıyoruz. Yok, yanlış yaptık ya. Şuraya da koyalım. Hı, oldu. Hı. Tamam. Şimdi bunu da aynı şekilde arkadaşlar yapalım. Şöyle. Evet. Şimdi şöyle. Evet. Tam oldu. Biraz. Heh. Böyle yapacaksınız arkadaşlar. Şimdi hepsini şöyle şu şekilde yapacağız. Sonra evimize banyo falan yapmak güzel olur. Şöyle koyalım. Tamam. Şöyle. Evimin dışını yaptım arkadaşlar. Şimdi şuraya bir tane kapı yapalım. Şuradan kapı alalım. Şu olsun. Şunu aldık. Ama ilk öncelikle şöyle yapalım. Tamam. Şimdi yapalım evimizi. Yerlerini. Şöyle.
Arkadaşlar siz de böyle videolar çekebilirsiniz. Siz de böyle size abone olunmasını, izlemelerini istemez misiniz? Ben vallahi çok istiyorum. O yüzden bu videoları çekiyorum. Hem evde boş zamanlarımı video çekmekle geçiriyorum. Şöyle yaptık arkadaşlar. Aa, kapıyı tam ortaladık mı? Yok arkadaşlar, tam kapıyı ortalayamamışız. Şöyle şunu kıralım. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Şunu şuraya koyalım. Tamam. Şimdi şöyle yaptık ama çatısını daha yapmamışız. Çatısını da yapalım. Çatısını da böyle beyaz olacak. Çatısı. Kapıyı açık bırakalım çünkü karanlık olur. Şimdi meşale koyacağız. Tamam. Şimdi meşale koyalım. Şöyle. Şöyle çapraz koyacağız. Şöyle. Heh. Evet arkadaşlar, meşalelerimizi de koyduk. Şimdi şuraya televizyon yapalım. Tablo var mı burada tablo? Bakalım. Yok. Burada da yok zaten, burada yemekler. Burada da yok, burada da. Heh, buradaymış. Şimdi hemen şuraya. Ay bu çok büyük oldu. Küçük yok mu ya? Bu da olmadı galiba. Böyle mi olsun? Yok, şu kötü oldu.
Yok, şunu koymayalım. Bu çok geniş. Ay, bunu koymayalım en iyisi. Arkadaşlar şöyle. Şöyle. Ya uf, bu ne be? Aa, sinirleniyorum ya. Ya da yapmayalım televizyon. Koltuk yapalım. Pencereyi unuttuk. Pencere yapalım ben. Cam alalım. Buraya koyalım. Arkadaşlar ben bu evin daha tasarımı bitmedi. Daha çok şey yapacağım. O yüzden ikinci bölümü de çekmek durumunda kalıyorum. İkinci bölümünü de çekeceğim. O yüzden arkadaşlar bunun devamı ikinci bölümde. Şu camları yapayım arkadaşlar. Bitireceğim. İkinci bölüme geçeceğim. Tamam arkadaşlar. Bitti. Şimdi arkadaşlar ikinci bölüme geçeceğiz. Hadi hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.